Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar geçmişten günümüze serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için ormanda aatrox oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen şuradan şu arkadaşlarımızı alalım. Hızlıca ilerleyelim ormanımıza doğru. Şimdi dostlarım bu yapıldığı zaman da aatrox daha reworklenmemişti. Yani bu halinde değildi. Yetenek kiti daha farklıydı. Ve ilk olarak W yeteneği fulleniyordu. Niye diyecek olursanız eski W'su siz bir aktifi bir de pasifi vardı. Pasif halinde sizin her 4 vuruşta bir canınız yenileniyordu. Aktif halinde ise her 4 vuruşta bir ilave hasar veriyordunuz. Bu sayede de hani bunu bir savaş sırasında çok efektif bir şekilde kullanabiliyordunuz. Ama artık biliyorsunuz ki değişti yetenek kiti. Biz yine de seri icabı bunu geçmişten günümüze entegre ettiğimiz için W fullleyeceğiz. Yani ilk olarak Q yeteneği açacağım şu ilk orman kampını daha hızlı alabilmek adına. Ama ilk olarak W fullleyeceğiz. Ardından E yeteneği fullleyeceğiz. Ki eskisine hani yad edelim diye. Amaç bu zaten. Hani başka türlü bir amacı yok. Yoksa kazanmak için oynasak bu ve bir eşya gelişimini aynı şekilde rün dizilimini daha farklı yapardık. Ki eski rünleri de bilmediğim için, daha doğrusu bilmediğim için demeyeyim, eski rün dizilimi farklı olduğu için ve bu şekilde bir rün dizilimi yapılmadığı için ben rünleri yine günümüze entegre etmeye çalıştım. Onu da söylemiş olayım dostlarım sizlere. Bak yine belli vuruş aralıklarıyla can barımızı dolduruyoruz. Ama eski halinde bir tık daha farklıydı. Onu da hatırlatmış olayım. Hemen şu arkadaşı seriden bir keselim. Dediğim gibi rünlerin tamamı videonun açıklama kısmında yer alacak. Açıklama kısmından rünlerin tamamına erişebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Kurtlarımızı da keselim. Adamlar full AD komp yapmışlar. O kadar büyük zarar uğratacak gibi onları anlatamam. Oo helal. Talon'dan early game'de kill alan bir Akali. Beni bayağı şaşırttı. Hemen şöyle E yeteneğimizi açarak devam edelim. Build'den bahsedeyim. Dostlarım ilk etapta çarp eşyası olarak saldırı hızı veya saldırı gücü çarp eşyası tercih ediliyordu. Biz tabi bu noktada saldırı gücü çarp eşyası yapacağız. Saldırı hızı çarp eşyası yapmayacağım. Çünkü ona uygun rünlerle girilmesi daha iyi oluyordu. Hani günümüze uygun bir şekilde rün entegre etmek istediğim için saldırı gücü çarp eşyalı olan build daha çok işimize yarayacak. Mahvolmuş kralın kılıcı alacağız. O da bittikten sonra hızlı bir şekilde tamamlamamız gereken bir Vahşi Hydra var. Vahşi Hydra'nın da bitimiyle birlikte zaten oldukça güçlü bir hale geldiğimizi göreceksiniz. Sterak alacağız. Ki karşıda da çok fazla AD karakter var. Duruma bağlı olacak şekilde bir koruyucu melekle falan bu ile devam ettirmeyi planlıyorum. Jax baskın yiyecek bu arada.
Şimdi sadece Darkness.
Ah, geliyorum. Ne yapıyor bu? Bayağı ağır sattı ha Talon. Değişik oynadı. Buradaki scuttle'ı almadıysa biz çökeriz buna. Ki almamış da. Güzel. İki tane Scuttle'da, iki tane Yampiri yengeci de biz alıyoruz. Senaryonun güzelliğine bak be. Botta bir şeyler yapar mıyız ki? Ha, zor. Belki Zinza gelirse bir şeyler yapılırdı da. Neyse, resetlenmek en sağlıklısı. Şimdi mavi çarp eşyamız, ardından iki tane uzun kılıcımızı almamız gerekiyordu. Gold'umuz yetmiyor. Şu şekilde yapalım, gidelim. Ormanın alt tarafına. Talon bayağı kötü bu arada. Bunu mutlaka fırsata çevirmemiz gerekiyor. İlk ejder'de alev ejderi, bunu da almamız gerekiyor. Oy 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 oy. Kaçtı. Sizler de ölün bakalım. Abi öldü bizimki. Kötü bir ölüş. Soraka'ya yetişebilir miyim? Ay helal Soraka. Geliyorum sana da. Bana bıraksa ben keserdim ha. Kendisi zaten asist alacaktı. Neyse, sağlık olsun. Soraka bu arada bayağı güzel oynadı bariyere. <laughs> Güzel baitledi adamları. <laughs> Benim kaynağa ihtiyacım var ya. Skor veya skorlar almamız gerekiyor. Yampiri'nin gelmesine çok az kaldı. Zinza nerelerde bilmiyoruz. Ama hazır kimseciklerde. Aa.
Çarpı şunu atmam gerekiyor da neyse dert değil. Şurada can barımızı doldurabiliriz. Akali'nin dikkat etmesi lazım.
Güçlünün karşısında durmak. Şimdi ise yok olmaya hazırım.
Bota gelsem kesebilir miyiz acaba ya? Çok tereddütteyim şu an. Ah! Yetenek bekleme süresine girdi. Helal Akali. Ve ölmedi de. Çok güzel. Akali'ye baksan. Normalde bu Akali'ler karşı takımda oluyor biliyorsun. Bize gelmiyor. Bu ne yapıyor burada? Bizim bot burada biraz takipte sorun yaşadılar sanki. Aa bak bak bak. Gelin gelin. Helalsin. <laughs> Çarpla aldım diye kızdılar biraz. <laughs> Bu arada buraya gelirler ya. Hemen şuradan mavi güçlendirmeyi alalım. Sırf biraz önce bota kadar yürüyüp skor alamadım ya. Onun şeyi vardı içimde. Kini vardı ama kötü değil.
Şiddet.
Bak bana kızıyor. Akıllısı bizi bulmaz diye ya. Ayıptır. Şuraya kadar geldikten sonra bu adama Q atan kendisi. Duymamış olayım Soraka. Hemen şu arkadaşı alalım. Jax da mutlu. Ya alev ejderine gitmek istiyorum da şu an karakterim o kadar güçlü değil sanki ya.
Benim aradığım tek huzur ölümün ta kendisi.
Aa bu adam savaş aradı. Koşuyorum bota. Ultimiz yok ya. Dive olmayacak. Yampiri alır base atarız. Yani şu altınla bile benim defalarca base atmam lazım da. Bu arada o adam nereden geldi? Ve benim karşıma nasıl çıkmadı?
Bu adam base atıyor. Shen ultiledi. Ya şurada savaşsam sanki kesecekmişim gibi bir his var içimde ama riske atamıyorum ya. Adam minyon kesiyorum diye bana mı kızıyor cidden? Şu minyon dalgasını tutmasam zaten kuleye ölecek bu minyonlar.
Çürüyen et! Hepsinden nefret ediyorum.
Ya kestiler onu. Çok bile oyalandık. 2K paramız var. Çarp eşyamızı bitirmemiz gerekiyordu hızlıca. Geciktik yani. Sen gel bakalım. Üzerine ayakkabı olarak Ninja tabi alacağım. Karşısı full AD komp olduğu için. Üzerine sen de gel. Devam. Hatta üst ormanı temizleyelim. Hiç gitmedik. Bak Jax'ın koridoruna uğramadık bile. Gerçi Jax zaten dövüyor. Şu an her koridor üstün olduğu için 15'te surlama ihtimalleri var. Hani böyle aşırı bir üstünlük yok ama yine de her koridor kazandığı için bayağı avantajlıyız. Alamete falan hiç yönelmeyeceğim. O kadar büyük baskı kurmayalım diye. Xin Zhao yine botta kaybettiler o pozisyonu ya. Gerçi biliyorsunuz biz şom ağzıyız ama bu sefer %100 kaybettiler.
Hesabını
<laughs> İyi tamam. Birebir bir takas okey. Üzülmeyiz. Kayısı çok zorluyor. Güzel satış. Dedim ki yetişiriz. Bu adamlar devam ederler. Kayısa ile 2v2'yi kazanma ihtimalimiz çok zayıf. Çok güzel. Böyle hataların hastasıyız.
Hemen şu arkadaşı bir alalım. Aa, Red'i çaldı. Onunla kesti. Mis. Şu an Shen bu kadar ilerideyken aslında Shen'in de bir kafasına çökmek lazım da.
Diz çökün ki başlarınızı gövdelerinizden ayırayım.
Totem atmaya gelmedi. Jax'ın koridoruna hiç gitmedik ama o kadar rahat kesiyor ki böyle. Hani bir koridorunu kafadan kazandığını bilmek sizi çok rahatlatıyor.
Ben Dark, siyahların korkulmaz kedi.
Yalnız orman kamplarını çok hızlı alamıyoruz. Benim acilen mahvolmuşumun bitmesi lazım. Yani saldırı hızına ihtiyacım var. W'm da son seviye.
Söndürüp yok edeceğim.
Dive'larız bu arada botu.
Ebedi olacak.
Soraka'da ulti yok ama çok da dert değil. Minyon dalgasını bekleyin ya çocuklar. Iiii. <laughs> Adamlara minyon dalgasını bekleyin dedikten sonra benim gidip ölmem. Oy, Jax'a bak, 3'te 3 4'te 4 attı. Shen oraya ulti atmış bir de. Şimdi sen gel bakalım. Lan şu arkadaş da gelsin. Oo, bariyer.
Bu beden yaşadığı sürece
Yani 3v2 adamlarda 100 can var. Burası bu kadar rezalet oynanabilirdi. Ultimden oldum, sıçramdan oldum. Bir de üzerine skor verdim. Bir dive ancak bu kadar kötü atılabilirdi.
seni sonsuz kedere boğar.
Zinza acaba hiç yampiri yengeç kesebildi mi?
Ben kıyametim.
Çok güzel. O kadar göz göre göre hata yaptı ki adam.
Gel de karanlık neymiş göstereyim.
Şu adamın kayıcılarına bir el atalım.
Ah! O Q düşse çok fazla can çalacağım. Çok fazla. Girmeme de gerek yok. Sadece W tutturmamız bile yeterliydi Akali'nin kesmesi için. Ki kesti de zaten de. Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Soraka'nın ultisi gelmek üzere. Güzel bait dedi Talon ama şuradan atlayacak ki Talon. Güzel oynadı Soraka. Temiz. Seni atalım, seni atalım. Kırmızı güçlendirmemize gidelim. 9-0 Jax ne ya? En başından beri tapa yatırım yapsaymışım ya, tertemiz skor. Ama oradan tek skor alabileceksiniz. Bot lane'den double skor çıkartıyorduk. Eski E'sini hatırlayanlar var mı bilmiyorum Aatrox'un ama şey yapabiliyordunuz. Böyle huni şeklindeki bir alana yolluyordunuz. Şöyle üçgensel bir alana. Yavaşlatıyordunuz rakibi falan. Vay be. Uzun zaman sonra tekrardan ormanda aatrox. Hiç hayal etmezdim tekrardan hani bu şekilde oynayacağımı. Hani oynardık yine illaki de bu şekilde oynamazdık. Tamam, sen ne yapıyorsun ya? Yani delisin ya. Artık bitecek mi yeteneğin? O da artık işin eğlencesine vurdu herhalde. Bu arada surlamazlar da umarım. Hani şöyle bir full build oluruz. Bizimkilerden de shutdown verenler oldu. İyi oldu aslında bu shutdownlar. Jax'a burada bulaşırlar bence. Hadi yakalarsın Jax'onu ya. Lütfen artık bir yerden de. Heh. Skorları çıkartalım. O kadar gidiyoruz. Elimiz boş ayrılıyoruz. Canım sıkılıyor.
Zinza umuyorum gider ve ejderi alır. Birazcık da olsa böyle oyun rahatlar. Chat'te bizimkiler tartışıyorlar herhalde. Gerek yok, şu kadar üstünüz, iyi durumdayız. Garip. Çok az bir gold kaldı. Ben ilerleyeyim ejdere doğru. Aa, mid kule haline düşmedi ya. Yukarı kaçtı. Aa, yukarı kaçmamış. Ölmeyin. Bizimkilerin kafasına sağlam vurdular ha. Şimdi bizimkiler base'e gitmek zorunda. Şurada yampiri yengeç var. Alırlarsa rahatlar da. Bu sefer gitmeyeceğim oraya ya. Şu an Jax olsa burada savaşılır da. Haha, vuramadım. İkinci Q düşse gene şanslıyız. Helal Akali. Kestiler burayı. Güzel. Tutuştur yedik mi? Yememişiz. Ya şu build'in en sıkıntı noktası kırılgan olması. 1300 can barınız var ya. 1300 can barıyla bu karakter ne yapabilir? Direkt kağıt gibi eriyorsunuz. Eskiden böyle değildi. W'nuzda can topluyordunuz çok hızlı bir şekilde. Pasifiniz sizin ölünce dirilmenizi sağlıyordu. Şimdi olaylar ortadan kalktı. Temiz.
Bu fanilerin bedenlerini kendiminkine katacağım.
Adam perfect KDA ile oynadı oyunu. Hiç ölmeden. Yasuo'ya bak. 0-8. Ben düşman başına böyle Yasuo. Adama baksana. Keser bu arada. Hepsini keser. E'si döndü. 4'te 4 attı yine. Bir güzel çar. Şu eşyalar geldikten sonra zaten bitiyor Jax.
Evrendeki hayat sona ermeden ben
Shen ne kal? Oo, Shen hiç support'la alakası yok bu build'in. Bizimkiler direkt bitirdiler. İyi, rakip doğdu da en azından bir tık da olsa şansımız var. <laughs> Şansımız var diyorum ben de ya. Sırf video içerik çıksın diye ayıp be. Şu an şöyle rakip takım güzel bir combo yapsa tertemiz kazanır da yapamıyorlar. Bizim minyonlar da geldi. Abi çok tankladım. Ya tek bir yetenek tutunca bile can doluyor da. Çok güzel abi. Bana ulti atmak nedir ya? Oo, sen ne aldın? Dikenli yeleğin falan mı var? GG. Arkadaşlar ormanda Aatrox'ta bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.